Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel tığ işi bir örgü modeli paylaşacağım. Modelim çok kolay. Sadece sık iğne ve trabzandan yapılan, e, oluşan bir model. Böyle üç renk üzerine kurduğum bir model. Siz dilerseniz iki renkle yapabilirsiniz ama iki renk yaptığınızda tam olarak model kendini göstermiyor. üç renkle tam olarak ortaya çıktı. Aynı zamanda tek renk üzerine de yapabilirsiniz. Modelimin yapımında böyle çok tatlı ve canlı renkler kullandım. Ee, Alize'nin koton ipini kullanıyorum. Aynı zamanda hemen şu tığımı da göstereyim. Şöyle dört numara iki nokta elli milimlikte bir tığ kullanacağım. Evet, şimdi ben örneğimi hazırladım. Modelime geçmeden önce, e, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, kanalıma abone olarak bana destek verirseniz, ayrıca kanalıma abone olduktan sonra, e, zil butonuna tıklayarak oradan tümü seçeneğini seçerseniz yeni yüklediğim videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni bu şekilde desteklerseniz çok sevinirim, çok memnun olurum. E, şimdi modelimizin yapımına başlayalım isterseniz. Hemen iplerimi bir kenara çekiyorum. Şöyle bakın size modelimi göstereceğim. Ortaya çok güzel bir desen çıktı. Aslında hep yapımı aynı mantık ilerleyen bir model. Arka yüzü bu şekilde. Ee, bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Çanta modellerinde çanta örerken kullanabilirsiniz. Ee, yelek, hırka modellerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi battaniye ve çantaya ben çok yakışacağını düşünüyorum. Ee, artık nerede değerlendirmek isterseniz. E, dediğim gibi çok kolay, çok da keyifli bir model. Şimdi modelimizi sık iğne ve trabzan yaparak oluşturduğumuz bir model. Ee, evet, şimdi sayılarımızı nasıl ayarlayabiliriz? İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama üç ve katları olduğunda modelimiz tam denk gelecektir. Evet, şimdi modelimizin yapılışına başlayalım isterseniz. Şöyle ben bunu bir kenara çekiyorum. Şimdi farklı renkler kullanacağım. Yine aynı markanın Alize'nin e, koton ipini kullanıyorum. Şöyle bir gri renkle yapmaya başlayalım. İlk olarak zincir çekerek modelime başlıyorum. Evet, bakın şimdi zincirimi çektim. Şimdi zincirimizi çektikten sonra her bir zincirimin üzerine bir tane sık iğne yaparak, bakın bu şekilde herhangi bir şey yapmıyorum farklı. Her bir zincirimin üzerine batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum bu şekilde. Sıramın sonuna kadar her bir zincirimin üzerine bir sık iğne yaparak devam ediyorum.
Evet, bakın şimdi sıramın sonuna kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi dönüşte bir tane zincir çektim ve döndüm. Hemen bakın buradan ilk birinci yuvamdan başlıyorum. Bu benim birinci sık iğnem. Sıradakine batıyorum. Bu şekilde her yuvaya bir tane sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Her bir yuvanın üzerine, yani her bir sık iğnemin üzerine yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu benim ikinci sıram oluyor. Toplamda dört sıra oluncaya kadar örmemiz gerekiyor modelimizin ilk başlangıç kısmında. dört sıra ördükten sonra modelimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi renk değiştirmiyorum. Gri ipimle dört sıra oluncaya kadar örmeye devam edeceğim. Bakın son yuvama battım. Şimdi dönüşlerde yine bir zincir çektim ve döndüm. Bu şekilde arkadaşlar dört sıra örelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi dördüncü sıramın sonundayım. Son yuvama batıyorum. İlmeğimi aldım. Burada rengimi değiştiriyorum. Pembe ipimi aldım. Bu şekilde rengimi değiştirdim. Bir zincir çektim. Şu şekilde sıkılıyorum ve örgümün diğer tarafını çevirdim. Şimdi ilk yuvaya bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi sık iğnemi yaptım. Bakın. Burada tığın başını bir tane doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin hizasından bir, iki, bakın şöyle üçüncü ters sık iğneme, üçüncü ters olan sık iğneme aşağı doğru bir, iki, üç. Şuradan bakın ikincinin baştan iki, yani buranın hizasından aşağı doğru üç oluyor arkadaşlar. Bu benim üçüncü sık iğnem. Bu şekilde geçtim. İlmek aldım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi arka yüzünden bir taneyi atladım. Çünkü bu bunun hizasına denk geliyor, dengine. Bir sonrakinin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Tığın başını yine bir tane doladım. Buradan bakın yine aşağı doğru bunun hizasından bir, iki ve üç. Üçüncü sık iğneme battım. Tığın başını bir tane dolamıştım. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim. Arka tarafından bir yuvayı atladım. İkinci yuvama battım ve bir sık iğne yaptım.
Tığın başını bir tane doladım. Bakın bir sonrakinin dengine bir, iki ve üç. Şu üçüncüye bu şekilde battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkadan şöyle bir yuvayı atladım. İkinci yuvamın üzerine battım. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Bakın bu yuvadan aşağı doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Şu ters sık iğneme bu şekilde girerek ikisini bir, ikisini bir çektim. Buradan bir tane atlıyorum. İkinciye battım ve bir sık iğne yaptım. Tığın başını bir doladım. Buradan aşağı doğru bir, iki ve üç. Üçüncü sık iğneme bu şekilde girdim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi arka tarafından bir tane yuvayı atladım. İkinci yuvama battım. Bir tane sık iğne yaptım. Tığın başını doladım. Buradan bir, iki, üç. Şu üçüncüye bu şekilde girdim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkadan bunun hizasına gelen yuvayı atlıyorum. İkinciye batıp bir sık iğne ile tutturdum. Evet, sıramızın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın buradan bir, iki, üç. Üçüncüye bu şekilde battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkadan bir yuvayı atladım. İkinci yuvaya batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Tekrar tığın başını doladım. bir, iki ve üç. İkisini bir, ikisini bir çektim. Buradan bir yuvayı atladım. En sondaki sık iğneme batarak sabitledim. Bir tane zincir çektim ve örgümün arka yüzünü çevirdim. Şimdi her bir yuvamın üzerine bir tane sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bakın. Her birinin, şuradaki yuvalarımızın her birinin üstüne bir tane sık iğne dolduruyorum.
Evet, bakın şimdi buradan sıramın sonunda son sık iğnemi yaparken ilmeğimi aldım. Tığım üzerinde normalde bu şekilde çekmemiz gerekiyor. Çekmiyorum. Burada yine rengimi değiştiriyorum. Yine üç renk üzerine yapacağım. Çok tatlı bir mavi kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi ipimi aldım. Bu şekilde rengimi değiştirdim ve bir zincir çektim. Şöyle pembeden çekerek sıklaştırdım. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Şimdi buraya battım bir. Şimdiki bu e, direklerimiz aralara denk gelecek. İkinciye battım. Yine bir sık iğne yaptım. Şimdi tığın başını bir tane doladım. Bakın şuradan aşağı doğru üçüncüye bir, iki ve üç. Yani buraya denk geliyor. Yine ikisini bir, ikisini bir çektim. Arkadaki yuvayı atladım. Bir sonrakine sık iğne yaptım. Tığın başını doladım. Buradan aşağı doğru bir, iki, üç. Şu şekilde üçüncüye battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkadaki yuvamı atlayıp bir sonrakinin üzerine bir sık iğne yaptım. Tığın başını doladım. Buradan aşağı doğru bir, iki ve üç. Şu üçüncü ters olan sık iğneme batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkadaki bunun dengine gelen yuvayı atlıyorum. Bir sonrakine bir sık iğne ile sabitledim. Evet, sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Burayı biraz şöyle hızlı geçeceğim sizi bekletmemek için. Benim gördüğüm örnekte bu modelden çanta yapılmıştı ve gerçekten harika duruyordu. Tek renk üzerine makrome ipiyle bu modelden çanta deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da böyle rengarenk yaparak battaniye yapabilirsiniz. Ee, üç renk ya da daha fazla renk kullanabilirsiniz battaniye yapımında. Ne isterseniz, nasıl isterseniz. Evet, e, birçok yerde bu modelimizi kullanabilirsiniz. Kırlent yapımında, battaniye yapımında, söylediğim gibi çanta modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, sıramızın sonuna geldik. Sıramızın sonunda yine iki sık iğne ile tamamladım. Burada da iki sık iğne ile bitirmiştim. Bir tane zincir çektim ve döndüm. Şimdi sıramın sonuna kadar yine her bir yuvamın üzerine bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Her bir yuvanın üzerine sadece bir tane sık iğne dolduruyorum.
Evet, bakın şimdi son sık iğnemi yaparken yine tığım üzerinde iki ilmek kaldı. Burada bıraktım ve sıradaki ipimi aldım. Burada tekrar gri ile başa dönmüş olacağız. Renklerimizin değişiminde bir zincir çektim ve döndüm. Şimdi yine ne yapıyorum? Başta bir tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra tığın başını bir tane doladım. Hemen bakın sıradaki sık iğnemin aşağı doğru bir, şöyle sayıyorum bir, iki ve üç. Şuradan üçüncü, şöyle üçüncü sık iğneme bu şekilde batarak ikili trabzan yaptım. Arkadaki yuvayı atladım. Bir sonrakine batıp bir sık iğne yaptım. Evet, tekrar tığın başını doladım. Sıradaki sık iğnemde bir, iki, üç aşağı doğru bakın şu ters olan sık iğnemden bu şekilde batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Arkada bir yuvayı atlıyorum. İkincinin üzerine bir sık iğne ile battım. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Bu ikili trabzanlar, direk kısımları hep aralara denk gelecek şekilde arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Gerçekten hem çok kolay hem çok gösterişli bir model oldu. Bu renklerle de çok yakıştı. Ee, burada da kendini çok güzel gösterdi diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.